Size bir öneri. Pazar günü bir nişan var. Belki de buradakilerin yüzde yetmişi, yüzde sekseni bu nişana pazar günü gidecek. Ha işte orada şimdi birkaç dediği gibi düğünde nişanda ben de yaşadım yani sıkıntıları. Ya kadınlar o erkeklere bir örnek olsun. Hepsi olsun ya da hiç çıkmayın. Bakın hiç çıkmayın. Takının sonunu bekleyin. Örnek olsun ya. Çıkmayın. Ha orada o e, sunuşu yapan da o güzelliği yaşasın, oradaki insanlara da bunu ifade etsin. Onu da biz söyleyelim insanlara, yani sunuculuğu yapana biz söyleyelim. Bakın diyelim işte bu güzellik, bu Kervansaray Derneği'nde kadınlar toplantısında alınan bir karardır. Orada yapılan toplantıların bir sonucudur. Bu yaşanan güzelliği o kadınlar başlatmıştır diye bir başlangıç olur. Bence hoş ve güzel bir şey de olur.
Yani toplumumuzu ilgilendiren genel konularda bunları göstereceğiz kendimizi.
Mesela şimdi birlikten, beraberlikten bahsediyoruz. Bunun en temel e, öğesi de şimdi bu dernek bir birleştirici unsur İstanbul'da. Yaşadığımız sıkıntıları az çok e, bu işin içinde olan, işte eşleri burada olan, geçmişte yöneticilik yapan, bugünkü yönetici arkadaşların hanımları e, bu yaşanan sıkıntıları biliyor. Şimdi birileri de çıkıyor bu derneği tanımıyor. Ben bu yapıyı tanımam diyor. Ben kafama göre düğün yaparım. Biz de diyoruz ki sen kafana göre düğün yapamazsın. Ha yapıyorsan da sonuçlarına katlanırsın. Şimdi birileri bu yapının içindeyse, buraya emek verdiyse, alın terini, çoluğunu çocuğunu rızkını buraya getirip verdiyse ve burada da alınan kararlara saygılı olup bu kararlar doğrultusunda hareket ediyorsa, bizden de ne destek istiyorsa desteği de karşılığını görüyorsa o zaman herkes tabi olacak. Ve sizlerden bizim yönetim olarak en büyük beklentimiz, ricamız, size gelen düğün davetiyeleri var. O düğün davetiyelerinde içini açmadan önce derneğin kaşesi var mı yok mu ona bakın. Yani derneğin bu toplumun bireyi bir nişan düğün yaptığı zaman o derneğin kaşesi muhakkak olması gerekir. Yoksa hiç bakmayın bile. Bence yani bizim sizden beklentimiz hiç bakmayın bile. Ha küsüyormuş. Bakın. Şunu samimiyetle söylüyorum. Küsecekse, benim düğünüm varsa ve dediğim koşullara ben uymamışsa bırakın kervansarayına bir tek Süleyman küssün ya. Bir kişi küssün. Siz de iyi biliyorsunuz. O bir kişi öyle bir ortada kalsın.
Bakın ondan sonra bu toplum böyle yapıyor mu? Şimdi güç birliği yapacaksak işte bazı şeyler bu, bu böyle temel değerler önemli. O birlik beraberlik anlamında etkileyici bir unsur. Bunu yapmak lazım.
Hem belediye müdürü hepsi orada bir
Şimdi bizim en büyük sıkıntılarımızdan birisi
Sana çarpmıyorum.
bakın mesela inançsal boyutta şimdi hepimiz hepimizin durumu belli. Konuşmaya geldiğimizde hepimiz Aleviyiz. Yalnız bunun gereğini ve koşullarını da el verdiğince yapmamız gerekir. Yani bundan işte elli yıl öncesinden yaşanan bir sıkıntı sonrasında gereği gibi yerine getiremiyoruz. Bazı şeyleri yapamıyoruz. Sıkıntılı bir süreç var. Bu süreci aşmak için de biz elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Buna inanın. Belki önümüzdeki süreçte daha da e, yol alacağız. Bizim de bu konuya yönelik düşüncelerimiz var. Yalnız bir şeye dikkat etmemiz lazım. Birincisi, sema eğlence aracı gibi, eğlence türküsü gibi kullanılıyor. Şimdi bundan vazgeçilmesi lazım. Hem kendiniz hem de çocuklarınız da lütfen size ricamız, kına gecelerinde, nişanlarda, düğünlerde yani sema değil çalınsa bile çıkıp oynamasınlar. Şimdi o nişanın, düğünün amacı, gayesi farklı. Semahınki farklı. Bakın biz bu en son düzenlediğimiz gecede bazı dostlarımız, sanatçılar bize kızdı. Alındı bize. Bizi niye davet etmediniz? Sizden para mı bekliyorduk diye. Ha bizden para beklemiyorlardı. Para da almazlardı. Fakat işte o sanatçı oraya çıktığı zaman ha birisi çıkacaktı, diyecekti ki biraz aldığı alkolün etkisiyle kardeş şuradan bir sema çal, biz bir sema dönelim. İşte bu yaralıyor bizi. Ha siz bunu ne kadar beceriyorsunuz? Ha elimizden geldiği kadar uğraşıyoruz. Bu uğraş bir tek bizim çabamızda olmuyor. Bu toplumun bütün e, insanların, bireylerinin destek olmasından, bu işe katkı sunmasından geçiyor. Biz burada bir dönem sema çalışması da yaptık, gençleri topladık. Orada da hep dilimiz döndüğü kadar söyledik. Fakat bazı gençler çıktı. İşte kına gecelerinde, düğünlerde o semahları yine dönmeye çalıştı. Yani belki biz de yetersiz kalıyoruz. Bakın biz de, bizim de eksiğimiz vardır. Belki gereği kadar müdahale edemiyoruz ama şimdi müdahalede bir yere kadar yapıyorsun, konuşuyorsun. Karşılığında da bu toplumu oluşturan bireylerde destek, katkı gelmeyince ya kısır kalıyor, güdük kalıyor. Şimdi buna da çok önemli dikkat etmenizi rica ediyorum.
Kendimizi daha rahat ifade edebilmeliyiz.
Başkanım ben mesela semahın alkollü olarak yapılmasının sakıncalı olduğunu biliyorum. Bilmiyorum mesela ki. O zaman sanatçı ne yapacak? Semah yapılmıyorsa onu söylemeyecek o ortamında. Bilmiyor. Açıkçası ben bilmiyordum. Alkollü insan semah yapamaz biliyorum mesela.
Evet.
Benim çocuğum bana diyor ki anne diyor ben ne Aleviyim ne Sünniyim o zaman diyor. Düşünüyor. Ben çocuğuma bir cevap veremiyorum. Siz diyor mesela Hazreti Ali'yi diyor peygamber ilan etmişsiniz diyor.
Evet.
Ben geçen çocuğumla onun tartışmasına girdim. Kendime ben Alevi kitabı okudum diyordum ama yetersizmişim. Kendi çocuğuma cevap veremiyorum. Peki nasıl ispat edeceğim ben bunu? Bir eksiklik de bu.
Evet.
Çocuklarımıza bak kızım diyorum. Onu demeyeceksin diyorum ama mantıklı bir açıklama yapamadım çocuğuma. Peki dedim kızım dedim. Yabancılar dedim nasıl dedim Kur'an'ı küçükten öğretiyorlarsa dedim. E sen de bana bir şey öğret diyor. Ben babamdan görmedim. Annemden de görmedim. Çocuğuma ne vereyim? Şimdi kitap alacağım, okuyacağım, çocuğuma onun eğitimini göstermeye çalışacağım.
Hepimizin çocuğunun ona ihtiyacı var. Çünkü Aleviliğin ne olduğunu farkında çocuklar bilmiyor.
Bilmiyorlar ya, ben de bilmiyordum. Düşün Sema.
Şimdi
E, Semah'ın Alevilik için döndüğünü bilmiyor çocuklarımız. Ellerini bilmiyor. Ha biz de biliyoruz.
Ne anlama geldiğini içeriğini ben de bilmiyorum.
Onun için değil. Onun için değil. Biz de biliyoruz ama semah nerede yapılır? Cem'de yapılır. İbadet yerinde yapılır. Ama bunu da yapmamız için kendi ortamımızda kurulamıyoruz. Var mı? Kaç senedir Cem'e gelip Alevi toplum bir araya gelmiş mi? Yok. Böyle bir şey. Boğaz İmam nedir biliyor mu? Alevilik nedir biliyor mu? Kitap açmış okumuş mu bizim insanlarımız? Hepimiz Aleviyiz diyoruz. Biliyor musunuz Alevilik nedir?
Ya ben Cem'e gittim, meraktan Cem'e gittim.
Yok.
En azından hiçbir şey bilmiyordum. Giydirdiler pantolonu üstüne, eteği, şunu şunu yap dediler, yaptım.
Kitaplar alıp buraya gelen zaman
En azından bir görmüş oldum mesela.
şimdi hanımlar yine acı bir itirafta bulunayım size. Gerçekten benim için, yani birey olarak, bu toplumun bir bireyi olarak benim için çok onlara olduğunda gerçekten ciddi olarak şu konuştuklarımı doğru olarak algılıyorsanız, doğru buluyorsanız o zaman inadına mücadele edeceksiniz. Sorgulayacaksınız. Bakın şimdi buraya gelenler dün akşam eşinize sordunuz mu sekizden sonra? Mesaj geldi mi diye soran kaç kişi var?
Biz, ben özel gün olduğu için zaten eleştirisini
Boş yere Benim eşimin telefonu kapalı olduğundan
Aslında biz keşke mesajı